Bizim bir hocamız vardı. İmam Hatip'teyken hafta iki saat Farsça dersi vardı. Yaman Dede gelirdi. Hem bize on dakika bir Farsçanın bir gramerinden bahseder. Ondan sonra Mevlana'dan iki beyit yazar. Ağlar, ağlaya, ağlaya onu şerh ederdi. Biz de tabii çocuktuk. Niye derdik o acaba, e, niye ağlıyor bu yaşlı kimse derdik. Bak onu sonradan farkına vardık niye ağladığını ama tabii işten geçmiş oldu. Öyle bir şey içindeydi ki bir arkadaşımız görüyor böyle yolda böyle duvara dayanmış böyle bitkin halde. Hocam diyor, herhalde diyor rahatsızsınız, sizi alıp hastaneye götüreyim. Yok oğlum diyor, Resulullah hatırıma geldi de diyor, halim mecalim kalmadı diyor. O bize bu meşhur o cemalle ferahnak etki yandım ya Resulallah, o zaman tahta yazdırmıştı. Ne güzel ifadedir. Susuz, susuz kalsam, yanan çöllerde can versem elem duymam, yanar dağlar yanar bağrımda ummanlarda nem duymam. Alevler yağsa göklerden ve ben mest desem duymam, cemaline ferahnak etki yandım ya Resulallah. Ben İmam Hatip'e giderdim. O da Bağlar başından gelirdi. O zaman vapurun bodrum katına şey yapardı. Bir cübbe gibi, yeşil bir cübbe gibi şeyi vardı. Öyle gözünü kapatır, bir böyle iş dünyasının şeyle giderdi. Rengi böyle bir bronz rengi olmuştu. Daima derste de göz çukurlaşmış, oradan o çukura öyle bir yaşlar dolardı. İşte demek ki tabii bu belki çok zor bir iş yani. Belki Cenab-ı Hakk'ın bu şeyi bir lütfu. Fakat yani hakikaten böyle bir yanış e, ne kadar demek ki bu eshab-ı kiram da böyle Resulullah Efendimiz gördüğü zaman böyle yandı ki ya Resulallah canım malım her şeyim sana feda olsun dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh ilk zamanlarda ya, ya Resulallah dedi. Ben dedi canımın dışında her şeyden çok seni seviyorum dedi. Ömer olmadı dedi. Canından da çok seveceksin dedi. Evet ya Resulallah, şimdi ben canımdan da çok seviyorum. Çünkü canından çok sevecek ki fedakârlığa girecek. Fedaya kadar gidecek.